Merhaba arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Enka İnşaat hisse analiziyle ve daha sonrasında Ereğli hisse analiziyle karşınızda olacağız. Teknik açıdan Enka hissesine baktığımızda arkadaşlar biliyorsunuz beyaz minör düşen kırılımı ile birlikte üst bölgedeki sarı düşen hattına doğru, majör düşen hattına doğru bir ilerleme kaydetmiş. Fakat buradan gelen kar satışlarıyla birlikte geçtiğimiz haftalarda son iki haftalık düşüş periyodunda biliyorsunuz geri çekilme yaşayıp bir onay süreci yaşamıştık. Daha sonra bu bölgede 32.30'lardan aldığı destekle hisse fiyatlaması teknik açıdan verdiği tepkiyi ilk öncesinde aylık pivot değeri üzerine taşımayı başarmış. Daha sonrasında da aylık R1 seviyesi olan 36'lı seviyelere kadar gitmiş. Bu bölgeyi bir tık altı olan 35.80'le cuma kapanışını yapmıştı. Teknik açıdan son iki günlük hacimlerin ortalamalarının üzerinde geldiğini net bir şekilde görüyoruz. Hissenin önümüzdeki süreçte arkadaşlar bir temettü ödemesi de olacak. 3 Ocak Çarşamba günü 0.50 kuruşluk bir temettü ödemesi yapacak. Teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini geliştirme açısından 36.48 seviyesinde bulunan bizim daha önce çizdiğimiz zirve bölgesi olarak çanak, yarım çanak diyebileceğimiz sınır hattımız çanak hattı 36.48 üzeri de geçilirse hisse fiyatlamasında üst bölgede bir 37.61 direncini test etme ihtimali var. Bunun üzerine devam ederse yeni bir zirve oluşturmak için 39.08 direncini zorlar ve üzerinde aylık R3 seviyesinde bulunan 40.12'yi görebiliriz. Teknik açıdan geri çekilme alanlarında ise 35.26, 33.82, 34.78 gibi desteklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada 36.05 üzerine geçebilirse aylık pivot değerini R1 direncinin destek olarak çalışması beklemek daha mantıklı ve makul olacak. Teknik açıdan orta uzun vadede büyük çanak katlama hedefinin hissede 55 lira olduğunu zaten bizi takip eden arkadaşlarımız biliyor. Bu noktada bu bölgenin kırılımı ve devamı için hissenin önümüzdeki süreçte ilk etapta 40 liraya, daha sonrasında 40 liranın üzerinde de zemin oluşturup bu bölgede tutunup daha sonraki büyük hedefine gitme eğilimini takip ediyor olmamız gerekecek. Özellikle RSI'nin 55 üzerinde ve Wave Trender'ın sıfır hattının üzerinden tepki veriyor olması hisse için diğer pozitif görünüm sağlayan etkenler olduğunu ifade edelim. Hemen Ereğli hissesine de şöyle bir kısa bir değerlendirme yapalım. Ereğli hissesinde de arkadaşlar teknik olarak güzel bir minör düşen kırılımı geldi. Alt bölgede oluşturmuş olduğu ufak bir çanak kulpla zaten bir dip formasyonu oluşturduğunu bize işaret etmişti. Bu bölgenin kırılımı için aktif hale gelmesi için, daha doğrusu bu oluşturduğu çanak Ve kulp formasyonunu diyelim veya fincan kulp. Kırılımı için 42.34 üzerine geçişlerde ise formasyon gereği 46.52 ve 49.72 denemeleri yapabilir. 49.72 denemelerinde bu bölgelerde gelebilecek kar satışlarına karşı temkinli olmakta fayda olacaktır. Zira teknik olarak baktığımızda arkadaşlar hissenin 38 liradan hani 49 liralara gittiği zaman %30'luk bir marj ürettiğini göreceğiz. Bu noktalarda hissede kar realizasyonuna dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatırız. Yine üst bölümde zirvesel bölge olarak 54 seviyeler var. Eğer bu bölgeleri de bir üste taşıma niyetine geçerse hisse fiyatlamasının teknik açıdan bir 70'li seviyelere doğru gitme ihtimali oldukça güçlü hale gelir. Ama dediğimiz gibi kısa adımlarla ilerlemekte fayda var. Özellikle RSI'nin 50 seviyesinin üzerine atabiliyor olmasını takip etmemiz gerekecek. Geçtiğimiz cuma günü fon alımlarıyla ve yabancı alımlarıyla hissede oldukça hareketli bir gün yaşanmıştı. Yaklaşık olarak mevcut durumda normal ortalamasının iki katı bir hacimle karşılaşan ise 126 milyonluk bir hacim üretti. Bu da son dönemlerde çok rastlamadığımız bir hacim artışıydı. Bu noktadan sonra pazartesi hissenin bu şekilde devam edip 42.34 hattını kolayca geçebilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine RSI 50 seviyesinin üzerinde hissede daha agresif hareketler oluşabilir. Yakın takip etmeye devam edeceğiz. 46.32 seviyesi dediğim gibi majör dük direnci. Bu noktada kırılım gelirse 49 denemesi daha kolay olabilir. Tabi bu süreçlerden sonra onay bölgeleri, onay alımları için hissede geri çekilme alanları da oluşabilir. Bunları da göz ardı etmemek gerektiğini her zaman ifade ediyorum. Teknik potansiyeli korumak adına hissede yakın destek seviyelerinizi her zaman için yakın tutun ve çalıştırın diye uyarımızı da yapalım. Bu bölgelerde biliyorsunuz ben genellikle hisselerin 4 saatlik EMA 55 seviyelerinin veya kısada 1 saatlik EMA 55 seviyelerinin güzel destek olarak çalıştığını söyleyebilirim. Ama temel olarak tüm EMA ortalamalarının üzerine geçen hisse fiyatlaması 40.20 gibi güçlü bir destek seviyesiyle takip edilebilir konumda olduğunu da ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu iki hisse için söyleyebileceklerimiz bu kadar. Herkese şimdiden bol kazançlı yeni bir hafta diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.